Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla'dan Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin. Oğlum 3 kere Sarp diyorum lan.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Abi ne oynuyoruz?
Abi yumurta savaşı.
<laughs> Evet arkadaşlar, Egg Wars oynuyoruz. Çok istiyordunuz. Sarp'la birlikte olaya gireceğiz. Yalnız her zaman olduğu gibi noob'um. <laughs>
<laughs> Abi yok yok, noob değilsin abi. Yapacağız.
Aynen. Sarp biraz olayı çözmüş. Benim şu an ilk kez oynayışım arkadaşlar.
Evet.
Zaten sizlerden bayağı bir istek alıyorduk.
Aynen. Abi yapıştır.
Şimdi takımlı bir şekilde gireceğiz. Sarp ne yapıyoruz kardeşim?
Abi ilk önce Iron'ları biraz toplayalım. Ben Gold'a kaçıyorum. Abi ben bir bölüm oynadığım için kendim.
Hı hı. Evet abi.
Ben birazcık daha tecrübeliyim. Abi millet de topluyor tabii ki. O yüzden ilk bir toplayayım.
Aynen abi.
İlk stratejimiz abi yumurtayı kaplayacağız. Abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Yalnız bana yer yok.
<laughs> Hop niş.
Alo.
<laughs> Alo. Oğlum senin ağababan kim lan?
<laughs> Abi şu olay bu amcada geçiyor abi.
<laughs> Aynen.
Bu amcadan her şeyi yapıyoruz, bu uzun burunludan.
Abi taklacı.
Sen tamam, ben burayı kapayım abi senden.
Abi sen oradan aynen sen oradan kap.
Taktiğin işe yaradı.
Ben de bu arada kendime... Oha! Lan shift'e basılı aldım ya.
Ne oldu? Neyse abi, neyse sen...
<laughs> Sarp. Sarp bir dakika bakar mısın bana? Bak şimdi.
<laughs> Abi yapma.
<laughs>
Yapma Ubernup yapma.
Ulan.
<laughs>
Abi yok böyle bir noobluk yok ya.
Abi dur dur. Ağlayacağım gülmekten abi.
Oğlum burada sülalemize yetecek kafalık var lan. <laughs> Ya shift'e basılı aldım anasını satayım ya. Elim shift'teymiş.
Abi.
Arkadaşlar bu arada beğenirseniz biz bu oyunu oynayacağız. Öğrenmeye çalışacağız. Tabii ki sizlerden de her zaman olduğu gibi taktik bekliyoruz abi. <laughs> Aynen.
Kesinlikle abi.
Değil mi Sarp'cığım? Devam ederiz arkadaşlar beğenirlerse.
Abi devam ederiz. Cidden zaten seveceklerine inanıyorum.
Aynen.
Bakalım abi. Ya sen cidden bildiğin hani kask üretimine geçmişsin abi.
Ya abi ben direkt <laughs> kas silinmeyek facecam abi.
Selim Bey anonim şirketleri.
Yani.
Selim Bey'e kask oldu o.
Kask oldu aynen. <laughs> Ulan ya. Yani direkt ithalatına başlayacağız falan.
Tamam abi. Şimdi biz abi bunu level 2 niye yapmıyor kimse? Ben yaptım. İlla ben.
Abi sen onu aynen level 2 yap. Ben de şöyle bir olaya gireceğim.
Abi yalnız yumurtanın etrafını kaplayalım. Birisi gelirse çünkü kunduma getirecek bizi.
Abi obsidyenle kapla bak. Obsidyen için 10 tane altın diyor burada.
Tamam, 10 tane altın kasıyorum ben.
Aynen kas abi. Şöyle ben de zırh kendime basacağım.
Ya abi 10 tane gold'la bir obsidyen abi.
Aynen ya. Abi ben şunu alayım. Yine shift'le aynı şeyi yapmayayım. Aynen. Şöyle yapalım.
Abi
Sen de gel buraya. Çok iyi. Tamam.
çok acil koruyalım çünkü bir tek bizimki ve
Okey.
Okey abi.
İki takım kaldı ha.
Ciddi misin? Oğlum ne çabuk öldüler onlar. Ben o zaman blok nasıl alıyorduk abi?
Abi. Abi işte o.
Demir verip alacağız değil mi? Tamam. Bir saniye şöyle bir bakalım. Aynen olayı çözmeye başladım biraz ya.
Abi sen kendine kılıç mılıç tools da yap. Hemen kazma yap kendine.
Tamam kardeşim. Şöyle yaparsak.
Doğuştan kazmayız.
Abi ben var ya orayı komple çevireceğim ya. Dur bakayım. Yani tamam kolay kırılıyor belki ama en azından bulamasınlar abi.
Değil mi?
Aynen ya.
Sen iyi kundumcu oldun abi.
Abi çok deli kunduma getiririm, sıkıntı yok.
Tamam ben birazcık daha zırlandım. Şunları alayım. Tamam bizimki zaten kaplıyor. Kim o? Takla King. Hayda çalışıyor ha.
Abi adam <laughs> takla da tukla, takla da tukla, takla da tukla.
Takla King.
Abi çok deli bak, her tarafını kapatacağım. Ya en azından bulamasınlar ya.
Abi o zaman şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Millet şimdi biz ikimiz yan yana gelince ne bekliyor?
Ne bekliyor abi?
Aksiyon, gel milletin adasına dalalım.
Abi oğlum dur lan, hiçbir şeyim yok <laughs> üzerinde şu an.
Tamam kendine hemen kılıç al.
Hı hı. Kılıç yapacağım abi. Bir saniye. Altın var mı? Sen level up şey yapmış mıydın abi?
Atlattım abi biraz level, sen altın topla abi.
Abi ben şöyle biraz altın alayım. Kılıç kaç altında? 10 altın mıydı?
Abi Iron'la taş kılıç yapabiliyorsun ama eğer kendine gümüş kılıç yapmak istiyorsan 16 tane gold.
Gümüş derken demir kılıç mı?
Ay, demiş pardon demiş demiş demiş.
Aynen. Demiş, demiş, demiş kılıç.
<laughs>
Arkadaşlar harbiden biz çok beğendik modu. Eğer dediğim gibi beğenirseniz Sarp'la birlikte devam etmeyi düşünüyoruz.
Kesinlikle abi.
Abi bu arada bunların da level'ları artıyormuş. Evet neymiş abi, level 3 için 10 tane diamond istiyor. Sarp bir sıkıntı.
Biraz sıkıntı aynen. Abi başka adalara birazcık gitmemiz lazım yalnız bizim.
Aynen. Okey abi, hemen şuradan kendime bir kılıç yapacağım.
Oo bir tek bizim yumurtamız hayatta.
Yumurta aynen. Oo.
Demek ki bizden biri kalktı.
Lan oğlum 16 tane mi istiyor ya? Allah için.
Abi kendine yemek falan da yap.
16 tane istiyormuş. Tamam abi yemek de yapayım. Aa bir dakika, bu kim lan, bu bizden mi? Dark bilmem ne.
Abi turuncuysa bizdendir.
Ha turuncuydu değil mi? Bir bakayım lan. Turuncuydu galiba. Neyse. <laughs> Hop.
Abi gel dalalım mı millete?
Oğlum bu demir bloklarını ben... Abi hemen dağılmayalım. Hem şuradan şey yapacağım kendime. Şöyle abi. Alayım bunu, tamam. Güzel. Okey. Şimdi. Oğlum Diamond kılıç için bayağı bir şey istiyor.
Biraz zırhımız düzelsin.
Şimdi abi kazma da yapayım kendime. 3 tane. Bir dakika şunu alırsam daha iyi olur gibi. Aynen. Şimdi abi benim kazma da var, şey de var.
Abi o zaman kazma varsa bak bir dakika abi. Dur dur dur. Ben şimdi bizim tayfanın istediğini yapacağım bak. Hazır mısın?
Nedir abi?
Gel abi takip et.
Gel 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 gel. Sarp Atilla ve Takla King eşliğinde karşı adaya taklaya geliş gel.
Nerede abi?
Hop lan lan bizim ek gitti.
Oo lan!
Bizim ek gitti.
Lan! <laughs> Oğlum!
Oğlum indireceğiz sizi.
Lan bir dakika. Lan ne iş?
Abi indir abi, vur şunu, vur vur.
Lan oğlum taklaya geleceksin.
Taklaya geliş işte.
Abi terbiyesiz herifler. Abi gidelim. Hadi gidelim lan. Biz de onların yumurtasını kıralım.
Abi abi ölen doğamıyor. Dur dur dur, aşağı düşmesin, dur.
Abi bir dakika dur dur dur.
Aşağı düşme abi.
Aynen aynen. Gel abi.
Benim bir canım dolsun abi. Bunu indireceğiz.
Tamam tamam.
Bak ölen doğamıyor abi, dikkat et.
Tamam. Ha, onları koydun, ne oldu?
Ha ulan. Dur dur.
Ha.
Şu gelemesin buraya. Bekle abi.
Tamam.
Tamam. Kunduma gel. Git lan git.
Sorry Orange.
O ne yapıyor abi? Oradan oraya mı atlayacak? Dur bakalım.
Ya tamam gelsin oğlum. Yani her halükarda buraya gelmeyecek mi Sarp?
Gelecek.
E tamam gelsin abi.
Biz de indireceğiz.
Aynen.
Aha atladı atladı abi.
<laughs>
Bak indirecek miyiz?
Abi indireceğiz indireceğiz, sıkıntı yok. Gel lan buraya.
Erkek sen in lan aşağı. İn.
Oğlum senin ağababan kim lan?
Oğlum.
Taklitçi.
Oğlum var ya, ben risklerin adamıyım.
Oo Sarp ne iş? Oğlum Sarp harbiden arkadaşlar, Sarp için deli bir alkış bekliyorum.
Oğlum abi sen kimsin oğlum?
<laughs>
Sen kimsin oğlum? Gel buraya.
Oğlum çok iyi ya. Sarp yapıştır. Ah! Ah aşağı.
Hayır abi indir.
Dur dur.
Yapıştır. Canaz canaz.
Taklaya girecek. Oğlum şşt, gel buraya. Gel buraya. Taklaya gideceksin. Öyle kaçmayla olmuyor.
Canaz abi, canı düştü o.
Kaçma. Abi aynen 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 aynen. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum seni çok pis keseceğim.
Onun önüne çıkacağım.
Keseceğim oğlum seni. Keseceğim seni. Keseceğim seni. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Kaçamazsın.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Takla King koş.
Abi yapıştırıyorum. Bir saniye. Hop. Ne iş lan? Aşağı düştü.
Aa aşağı düştü.
<laughs>
<laughs>
Abi hemen gidelim. Gel hemen gidelim oraya.
Gel gel gidelim abi hadi.
Lan. Oğlum bir dakika.
Abi dikkat et.
Oğlum bir dakika dur dur dur.
Abi var ya, hayatımın riskini yaptım ha.
Aynen. Aynen ama iyi aldın lan elemanı.
Abi oraya kadar çıktı.
Güzel oldu.
Abi düşme ha.
Abi gidiyorum gidiyorum. Şurayı bir geçelim hemen Sarp.
Aynen.
Onlar buradan gelmiyor mu abi?
Aynen.
Şuradaki demirleri de alalım. Hop.
Aha abi abi base'ler gel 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 gel.
Aynen. Oğlum hiç yemeğimiz yok.
Oo, abi abi taklaya gireceğim. Düştü bir adam, düştü bir adam düştü.
Taklaya gidiyor. Dur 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 dur.
Ulan oo.
Abi aldık. İşte bu. Hadi hemen patlatalım.
Bitti, kazandık.
Ah! Arkadaşlar! <laughs>
Abi. Abi sana olayı anlatıyorum. Demir kılıç, zincir setli iki adamı biz iki Ubernup kestik.
Abi yok böyle bir olay ya. Arkadaşlar deli bir like bekliyoruz buna.
Abi ben bir adam aşağı attım, diğerini de ikimiz kunduma getirdik. Hayatımda gördüğüm en güzel bölümlerden biri. İlk maçımızda kazandık.
Abi ilk maçımızda noob noob olayı kazandık arkadaşlar. Bilmiyoruz artık yani, taklacılar burada ya.
<laughs> Abi hadi bakalım. Abi bir oyun daha girelim mi?
Lan çok iyi be. Aynen girelim abi.
Yine aynı taraftan abi.
Aynen aynen abi.
Abi bak şu.
Şöyle sağ taraftan. Ha görüyorum seni. Hangi oyun?
Abi şu 9'luğa girelim mi?
Gir abi.
En solda, değil mi?
Aynen girdim. Aynen aynen. Hemen takım seçelim.
Abi Team Selection Pink.
Okey. Pink mi?
Aynen.
Lan lan pink iki kişi oldu. Sarıya gel.
Green, green.
Sarıya gel.
Sarıya geldim.
Tamam. Sarı mısın şu an?
Aynen. Abi sadece ikimiz olacağız bu sefer. Birazcık daha seri davranmamız gerekebilir.
Aynen.
Çünkü demin bizim takımımızdakiler de iyiydi abi. Hani bakma.
Aynen. Aynen. Evet, güzel oynadılar. Ama ben
Şimdi 2'ye 2'yiz. Ulan iki taklacı dur.
hadi bakalım oğlum, ilk bölümde birinci olduk ya. Yok böyle bir şey ya.
Evet arkadaşlar, artık ödül sizden gelir bize.
Ya artık bilmiyorum. Abi bilmiyorum, coşturun artık burayı yani. Sıkı dick.
Aynen. Abi bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Ciddi ciddi bu sefer daha seri davranıp cidden direkt diğer adalara gidip milletin yumurtalarını patlatalım.
Tamam lan. Oo, diamond jeneratör var burada.
Aynen. Yapıştır abi.
Broken diyor. Ha şey, diamond mı istiyor bu?
Bırakın. Tamir edeceğiz 10 iron'la. Dur.
Tamam. Okey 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 okey. Süper.
Abi ilk yapacağımız şeyi korumak.
Abi yumurta burada. Tamam, yumurta hemen arkada abi.
Abi orada iron var. Ben şu an bunları tamir ediyorum.
Okey, sen onları hemen bir tamir et kardeşim.
5 diamond istiyor tamir için. Onu tamir edemeyeceğim.
Tamam tamam, çok güzel.
Şunu edeceğim.
Oğlum ben bu modu çok sevdim. Oynarız bunu.
Evet abi çok keyifli ya.
Arkadaşlar da beğenirlerse harbiden oynarız yani.
Kesinlikle abi. 2 level yaptım. Şu bizim amcanın oradaki şunu abi.
Aynen tamam.
Karşındakine. Abi biz hemen bir zırhlamamız lazım.
Tamam okey okey. Abi şöyle yapsam.
Abi bu harita çok bak dikkatli geç. Aralarda boşluklar var. Kunduma gelebiliyoruz. Şimdi.
Aynen.
Abi hemen yumurtayı kaplamamız lazım.
Abi şunları ben bir giyeyim hemen. Tamam. Abi çok iyi be. Şimdi hemen şuradan bir blok yapalım kendimize. Şöyle alırsak 26 tane mi veriyor? Tamam. Yumurtayı ben kaplıyorum abi. Ha sen de buradasın. Tamam, çok güzel.
Kapla abi.
Abi şöyle yapalım.
Full kapla bak.
Şuradan şöyle bir şekil yaparsak. Oğlum buraya niye koyuyorum lan? Neyse tamam. Belli olmasın abi.
Bu çok korumayacak ama.
Ya olsun en azından yani cıbıl cıbıl gezinmesin abi ortada.
Aynen öyle.
Abi şuradan kapatırsak.
Abi ben biraz zırhlanıyorum hemen. Çünkü gelebilirler.
Tamam. Abicim.
Hemen buluşmamız lazım abi gelirlerse.
Okey.
Bizim gold veren nerede abi?
Aynen hemen buluşacağız. Abi gold veren şurada galiba. Nerede lan o? Oha. Şeylere bak. Neredeydi lan o?
Abi onları 2 level yapabiliyorsan yap.
Şeyleri mi? Demirleri falan mı?
Aynen.
Aynen yaptım abi.
Süpersin abi. Şu an taş kılıcım.
Tamam. Daha hızlı demir geliyor. Şöyle yaparsak.
Abi acil altın lazım. Altınımız nerede bizim?
Aynen ya. Altın nerede lan harbiden?
Ciddi çok acil lazım altın.
20 gold. Abi sen altını bul ben. Aa bir dakika, biri mi geliyor lan yoksa?
Aman diyeyim ha. Aa abi geliyor.
Dur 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 dur.
Abi dur dur, Ege kıracak kırdı.
İçeri girdi. Ah! Ya ulan hemen girdi ya. Lan!
Abi yiyeceğiz onu.
Oğlum bir de Türk olacaksın. Türk Batuhan 61.
Bayağı vurdum abi.
Tamam vur abi, öldür onu. Ben şöyle kendime bir kılıç...
Öldürdüm.
Adamsın.
Bak ama yumurtamız yok, doğamayacağız, haberin olsun.
Yumurta.
O yüzden hemen zırhlanmaya bak. Şu an yumurtayı korumayı bırak abi.
Tamam.
Hemen zırh zırh zırh. Bir de yemek yap full abi.
Lan oğlum hiç. Şu shift olayı.
Bir de habire etrafı kontrol et abi. Geliyorlar çünkü.
Tamam tamam kardeşim. Oğlum bizim yumurtamızı kırarsınız ama biz yine ölmeyiz kardeş.
Kendine et yap abi. Canın full olsun.
Aynen.
Fix.
Havuç yaptım abi. Neyse sıkıntı yok.
Tamam abi.
Abi şimdi
Abi bizim cidden... Abi geliyor gene biri.
kim geliyor lan? Nerede?
Aşağı düştüm.
Öldün mü?
Aynen aşağı düşürdü beni.
Yapma be. Yapma be Sarp.
Tamam al abi.
Yapma be Sarp. Alacağım abi intikamını. Dur bakalım ya. O nereden geliyor abi onlar? Şöyle yaparsak bir saniye dur. Lan oğlum şşt.
Abi dikkat et.
Lan lan bunu Bruno Bruno yapma Bruno. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar buraya bir yolculuğumuz var.
Bruno ya ulan çok fena öldük. Ama bu bir önceki oyunda güzel bir şekilde noob noob, hatta bayağı bir noobça adamları öldürdük. Birinci olduk.
Abi arkadaşlar bu arada gold jeneratörümüz muhtemelen soracaktım abi, şu üstteymiş, oraya çıkmamız lazımmış.
Hı hı.
Haritaya üstten bakarsan abi gözüküyor. Bir dahaki oynadığımızda artık altınları toplarız abi.
Aynen. Ya biz şimdi haritaları da bilmiyoruz ki hani siz çok daha deneyimlisinizdir.
Aynen.
Mutlaka yorumlarda bekliyorum. Özel böyle hani verebileceğiniz fikirler varsa mutlaka yazın.
Bak birisi bize arkadan yolu yapmış, kırdı bizim yumurtayı abi ya.
Yumurtayı kırdılar abi.
Sağlık olsun abi. Bir sonraki bölümde biz direkt ortaya dalacağız abi.
Ya aynen aynen. Evet arkadaşlar, bu arada Sarp Atilla'ya abone olmak için şu an çıkan yazıya tıklayabilirsiniz. Bu sefer çıkacak abi.
Aynen.
<laughs> Bu sefer çıkacak.
<laughs> İnşallah abi.
Aynen.
<laughs>
Sarp Atilla'nın da çok güzel bir kanalı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Serileri var. Kendine has serileri de var arkadaşlar. Hatta bizim beraber çektiğimiz farklı, yani oyun portalda olmayan farklı serilerimiz de var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bu arada bu serinin gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz. Güzel bir beğeni gelirse biz de bu moddan devam ederiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.